Peki, güzel. Bunu herkes söyler. En son konumuza gelip insanları aydınlatmak adına sonra istediğim bir şarkıyla seni istemeyerek uğurlayacağım. Ne yazık ki. Soruyorum.
Tamam.
Kendimi Müge Anlı gibi hissettim Allah'ım. Şimdi Eren'le takipleşme durumum var. Bu son dakika gündem oldu. Allah'ım çok şükür benim yayınıma denk geldi. Arkadaşlar ilk defa Gülçin canlı canlı benim yayınımda konuşacak. İnşallah bunu böyle ekran videosu alır. Ben senin üstünden prim yaparım Gülçin. Tabii böyle yok. Böyle bir niyetim yok. Ben de merak ettiğim için ben de eski hepsi grubu yani sevenlerdenim, takip edenlerim. Şimdi bu konu nasıl oldu? Nasıl gelişti? İlk sen mi takip ettin? Diğer grup arkadaşlarına böyle bir iletişim olacak mı? Öyle bir şey isteğin var mı?
Şöyle, Eren soru cevap yaparken bir takipçisine cevap vermiş benimle ilgili. Yani benimle ilgili soru sorulmuş. O da iyi niyetlerini belirtmiş. Benim solo kariyerimi desteklediğini söylemiş. İyi niyetlerini belirtmiş.
Hı hı.
Ben de buna kayıtsız kalmak istemedim. Çünkü ben de ona iyi niyetlerimi sunmak istedim. Ondan sonra da takipleştik. Yani çünkü kalbini biliyorum.
İyi niyetli, arkadaşça olan bir etkileşim sanırım aranızdaki.
Evet.
Ama insanlar merak ediyor yine hepsi grubu olacak mı vesaire diye.
Evet.
Yine ister istemez bu sorulara maruz kalıyorsun. Yani ben...
Yok, öyle bir durum yok. Yani hepsinin tekrar birleşme durumu yok. Bu sadece zaten herkes kendi dünyasında başka şeyler yapıyor.
Ha.
Böyle yani Eren'in yeri bende ayrıdır. O yüzden böyle bir şey olması iyi oldu bence.
Güzel bir şey. Yani ben şöyle bakıyorum yani artık zaman o kadar önemli ki yani ne birbirimizi kırmaya ne üzmeye hiç gerek yok. Yani buradan hepimiz zaten bir şekilde gideceğiz. Hiç küslük olmadan. Ben çok sevindim. Çok mutlu oldum. Yani aslında Eren Bakıcı'nın böyle bir niyeti olduğunu az çok hani daha ılımlı o biraz daha galiba diğer üyelerden sevgili Yasemin Yürük'le Cemre Kemer'den daha böyle ılımlı gibi.
Hı hı.
Ben çok sevindim. Onu da çok tebrik ederim. İnşallah güzel bir yine dostluğunuz oluşur. Uzun yıllardır zaten arkadaşsınız. Güzel, keyifli olur. Bu kadar söyleyecek bir şeyimiz yok arkadaşlar. Sevindim.
Evet, iyi niyetler. <laughs> Her zaman bence cevap almalılar.
Aynen. Sen zaten temiz kalbinle bu yoldasın. Temiz kalbinle yapıyorsun bütün her şeyi. Her şey olacağına varır. Biz ne yaparsan yap arkandayız. Seni severek takip edip dinliyoruz.